Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dubai çikolatasına rakip olabilecek bir çikolata var.
Selam arkadaşlar.
Bu da İzmir bombası.
Bombası babam İzmir'den gelirken getirmiş.
Ve içi yani çikolata dolu.
Şuradan patlamış zaten. Sen şunu al. <laughs> Patlamış veriyorum.
Patlamışı verdi bana ya.
Olsun. 1, 2, 3. Bir dakika tabağı altına koyalım. Bir dakika dur.
Çok sıcak.
Böyle bir tat yok.
Bence en iyi İzmir bombası. İçi çikolatayla dolu. Çokomel, çokomel. Ela'ya benziyor arkadaşlar. Size benziyor, size.
Bir dakika.
Arasından fışkırdı.
Şuraya koy şu benim.
Allah kahretmesin.
Çok içinde çikolata var.
Çok tatlı.
Tatlı krizi. <laughs>
Siz de tabii İzmir'den alıp yiyebilirsiniz. İzmir'de. İzmir'deki takipçilerimize buradan selam gönderiyoruz.
Allah'ım. Böyleydi.
Nasıl? Çok güzel. Dubai çikolata.
10 üzerinden kaç?
Dubai çikolatasından 100 kat daha iyi.
Evet. 10 üzerinden kaç?
10 üzerinden 8 veriyorum çünkü bir tane kısmını beğenmedim, çok fazla tatlı.
Ben 9. Şaka şaka 10. 10. Bunun içinde ne oldu? Bir dakika, Yusuf düzgün ısırmış, onunkini alayım. Tamam, durun. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da. Bay bay. Babam İzmir'den gelirken getirmiş, çok güzel tadı.
Ben ısırayım, kapatın.
Deneyin. Hadi.